Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Hardline Nutrition YouTube videosu ile karşınızdayız. Ben Mustafa, kamera arkasındaki arkadaşım Ege. Nişantaşı Üniversitesi Özel Yetenek Parkuru BESYO seçmelerinde sizlerle birlikte olacağız. Backstage'ini alacağız. Özel dakikalara ve keyifli sohbetlere şahit edeceksiniz. Sözü çok uzatmıyorum. Yanımızda BESYO Kurucu Müdürü Sayın Doçent Doktor Umut Başoğlu hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam size birkaç soru soracağım.
Tabii ki.
Yetenek Parkuru sınavı neyi belirliyor hocam?
Öncelikli olarak beden eğitimi spor yüksekokullarına girmekle ilgili temel bir durum. Burada öğrenci adaylarımız okula girebilmek ve bölümleri seçebilmek için ter döküyorlar.
Anladım hocam, harika. Peki hocam kaç katılım olacak? Özel yetenek parkuru kaç gün sürecek? Katılım sayısı belli mi? Ve bunların kaç tanesi %100 burslu olacak?
4 tane bölümümüz var. Antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği, egzersiz ve spor bilimleri, rekreasyon. Her biri 70 öğrenci adayımız var. Bunlarda toplam 280 öğrenci olacak ve 280 öğrencinin her bir bölüme 11 tane olmak üzere 44 tanesi %100 burs alacaklar. Bunların dışında üst düzey elit sporcu ve milli takım sporcularımız var ise onlara da mütevelli heyetimiz %100 burslarını verecekler. Tüm bunlar için şu anda okulumuza rekor bir başvuru sayısı var. 1550 aday öğrenci başvuruyu yaptılar ve hala sınavlarımız devam ediyor.
Teşekkür ederiz hocam. Normalde pazar günü sonuçlanacaktı ama ek kontenjan açıldı. Başvuru yoğun talep olduğundan dolayı ekstra bir gün daha uzatıldı.
Doğru, 29, 30, 31 Temmuz yani Cuma, Cumartesi, Pazar planladığımız sınavlarımız yoğun talepten dolayı pazartesi gününe de aktarıldı ve pazartesi akşam saat muhtemelen 23 civarında sonuçlanacak.
Peki hocam bu zamana kadar parkurun görmüş olduğu en iyi derece nedir?
Erkeklerde 16 saniye 76 salise, kızlarda ise 19 saniyenin başlarında bir derece geldi.
Hocam değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim şey şu. Eğer spor öğrenimini ve eğitimini iyi almak istiyorsanız biz kapılarımızı sonuna kadar açtık. Buyursunlar gelsinler.
Arkadaşlar Umut hocamızı duydunuz. Kapılar sonuna kadar açık. Dileyen herkes bu okula gelebilir. Şimdi videoya geçiyoruz. Görüşmek üzere.
Can't stop me, ain't no one on my level, ain't no one on the Better this regardless what they tell you, taking it back into the beginning when I was just killing them in the battle raps. Be rapping on them when I'm coming, they can handle that.
Haydi beyler, haydi. Bravo. Bravo. Bravo kanka. Hadi. Kardeşim aşağıda görüşüyoruz.
3 tane %100 aldım.
Bir dakika, bir dakika Ege. Kardeşim seni almamız lazım. İsmin neydi senin?
Buğra.
Buğra, hemen. Buğra yanımızda. Buğra daha önce 3 tane %100 burs almış. Şimdi dördüncüsü için sınava giriyor.
Aynen.
Buğra, neden 3 tane alıp da dördüncüsü için sınava giriyorsun?
Nişantaşı Üniversitesi'ni duyduğum için burayı kazanırsam burayı tercih edeceğimden dolayı burayı da denemek istedim.
Buğra harikasın. İnşallah burada da en iyi dereceyi yapıp %100 bursu alırsın.
İnşallah bakalım.
Biz seni parkurdan sonra tekrar yakalayacağız. Ne yaptığını soracağız. Eğer iyi bir derece, iyi bir burs yaparsan buradan da söylüyorum. Sana çıkışta 210 gramlık whey protein, shaker ve ipli çanta hediye edeceğim.
Sağ olun.
Hadi. Bak o zaman söylüyorum buradan, tamam mı? Buradan tamam mı? En iyi dereceyi yapan 3 kişiye aynı çantadan, aynı kitten hediye edeceğiz. Okey mi? Tamam. New Spor Akademi'den 3 öğrenci arkadaşımızla birlikteyiz. 17-18 saniyelik dereceler geldi. Kardeşimiz de daha önce 3 sınavdan %100 burs almaya hak kazandı. Nişantaşı Üniversitesi'ni istediği için burada da kendini denemek istedi. Öncelikle senden başlayalım. Nasıl geçti parkur? Nerede zorlandın?
Parkurda futbolu kaçırdım ikinci hakkında. O yüzden olmadı. Bu sefer olmadı. Nişantaşı olsaydı istiyordum ama kısmet. Arkadaşlar başardı. Onlar için daha hayırlıymış.
Evet, demek ki senin nasibinde Nişantaşı Üniversitesi yokmuş.
Nasıl? Aynen öyle.
Olsun, sağlık olsun. Güzel başarılar yapmışsın sen de. 3 tane %100 burs çok iyi. Sen kaç saniyede geldin parkuru? İlk denemende, ikinci denemende.
İlk denememde 17.5 geldim hatasız bir şekilde. İkinci denememde handball kaçtı. İkincide en iyi süre için oynuyordum. Olmadı olsun. Ben hocalarıma teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Çok mutluyum, çok gururluyum. İnşallah kazanırım. İnşallah Allah'ım yardımcı olur. Çok mutluyum.
Tebrik ederiz. 17 saniye ortalamanın çok üstünde. Umarız %100 bursu alırsın. İstediğin gibi de bu okula yerleşirsin.
İnşallah.
Sen kaç saniyede geldin ilk denemende, ikinci denemende?
Ben ilk hakkımda 26 saniye, saliseyi hatırlamıyorum. İkinci hakkımda 18.009 geldim. Zemin olsun, her şey olsun, malzemeler olsun çok iyiydi. Çok mücadele verdik. Yani gerçekten çok çalıştık. İnşallah hakkımızda en hayırlısı olur.
Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ben de size mülakattan önce söz vermiştim. Eğer en iyi 3 dereceyi yapan arkadaşımıza 210 gramlık whey protein hediye edeceğim diye. Şimdi o zaman sözümüzü tutalım. 210 gramlık proteini verelim sizlere. Tekrardan tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonraki hayatınızda da başarılar diliyorum.
Beran yanımızda. Beran hoş geldin. Nasıl geçti yetenek sınavı parkurun?
Ya beklediğimden birazcık daha kötü yaptım. 34 yaptım. Daha aşağısını bekliyordum. Ya sağlık olsun.
Peki nerede takıldın? Ne olmadı? Olmayan neydi?
Ya sırtıma çarptı, o engel vardı bir tane. Aşağısına eğilmeni sırtıma çarptı. Orada bayağı süre kaybettim.
Tabii orada süre kaybedince de zaten en ufak bir engele takılsan bile oran düşüyor. Düştüğü için de ister istemez motivasyon düşüyor. Olsun. Demek ki bu okul senin için nasip değilmiş. İnşallah güzel bir okula yerleşirsin.
İnşallah abi.
Furkan yanımızda. Furkan aynı zamanda hardline sporcusu. Kickbox branşıyla uğraşıyor. Furkan nasılsın?
İyiyim Mustafa abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Furkan nasıl gidiyor? Sen de bu okulda okuyorsun. Öğrencisin. Okul nasıl? Güzel mi?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Nişantaşı Üniversitesi anlatılmaz yaşanır. Mükemmel bir üniversite.
Tamam Furkan, kickbox branşıyla ilgileniyorsun. Bize 30 saniye içerisinde kickboxla alakalı bilmediğimiz bir şey öğretebilir misin?
Tabii ki de Mustafa abi, hemen öğretebilirim. İstiyorsanız gösterebilirim.
Tamam, göster hadi.
Göstereyim abi. Alayım mı mikrofonu?
Al.
Şöyle yapalım abi. Örnek mesela boksta da kickboksta da kroşe var. Çeneye geldiği zaman bütün sinirler çenede geçtiği için anında rakibi bayıltırsın ya da sarsıntı yaparsın. Mesela buradasın, sağ ayağını parmak ucunda çevirerek bu şekilde tam çeneye kroşe dediğimiz yumruk. Mesela saniyesinde sen de yapabilirsin. Bekliyorum.
Ne yapıyorum?
Şimdi bak, sağ ayağını geri al, gardtasın.
Sağ ayağımı geri aldım.
Heh, bana vururken arka ayağını parmak ucunda çevir. Aa bak bu bitti.
Oldu mu?
Oldu.
Teşekkür ederiz Furkan, sağ olasın. Samet, bize futbolla alakalı 30 saniye içinde bilmediğimiz bir şey öğretebilir misin?
Ya kalecilik yaptım ben. Onunla alakalı bir şey söyleyebilirim. Mesela penaltı kurtarışlarında özellikle parmak ucu sekme, bir de göz bebekleriyle beraber sadece topa odaklanmayla rahat bir kurtarış yapabilirsiniz.
Erdem, branşın ne?
Kaykay abi.
Erdem, kaykayla alakalı bize 30 saniye içinde bilmediğimiz bir şey öğretebilir misin?
Öğretebilirim abi. Kaykayın arkasına vurup sol ayağını ön tarafa sürttüğün zaman zıplamış oluyorsun. Bu hareketin ismi de ollie oluyor. Ondan sonra aşağı inip devam edebilirsin abi. Bir engelin üstünden atlayabilirsin böylelikle.
Erdem teşekkür ederiz, çok sağ ol. Atan, branşın ne?
Tekvando.
Atan, bize 30 saniye içinde tekvando ile alakalı bilmediğimiz bir şey öğretebilir misin?
Tekvando'da havaya doğru atılan tekmenin adı pandatolyo.
Yani havaya doğru tekme attığın zaman nasıl oluyor?
Abi işte.
Ha, eyvallah, teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim abi.
Sude yanımızda. Sude hoş geldin.
Hoş buldum.
Sude, branşın nedir?
Tekvando.
Sude, bize tekvando ile alakalı yaşamış olduğun, etkisinden çıkamadığın bir olay varsa anlatır mısın?
Tabii ki. Bir öğrencimiz vardı. Sağlık raporunu çıkarttırıyoruz biz maça girmeden önce. Geçen seneden sağlık raporu çıkarttırıyor ve veriyor bunu. Aslında kalbinde rahatsızlığı varmış. Girdiğinde tek tek tekmeyle knockout oluyor ve vefat ediyor.
Furkan, atletik performansı iyi olan bir sporcusun.
Evet abi.
Kickboxla uğraşıyorsun, değil mi? Bir parkuru sen yapabilir misin peki? Seni de bir görelim.
Seni kırmam Mustafa abi. Senin için şimdi denerim.
İyi, hadi görelim o zaman.
Tamam.
Evet Furkan, parkura girdin. Neticeyi merak ediyoruz açıkçası. Ne yaptın?
Abi parkur gerçekten zormuş. Bütün deneyen sporcu kardeşlerime, öğrencilere gerçekten başarılar dilerim. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Ben aktif sporcu olmama rağmen zar zor 25 saniyede tamamladım.
Arkadaşlar, Nişantaşı Üniversitesi'nin Besyo bölümünün tarihi rekoru kırıldı. Melih yanımızda. Melih, rekoru kırdın. Kaç saniyede geldin? Kaç saniyede tamamladın parkuru?
16 saniye 60 salise sürdü parkur tamamlamam. Birkaç aksiliklere rağmen başardığımı düşünüyorum.
Evet, ben seni izledim. Voleybolda biraz takıldın. Ama ona rağmen 16.60 geldin. Belki 16.50-40 yapabilirdin. Peki nasıl hissediyorsun? Şu anki duygularını bize anlatabilir misin?
Ya 8 aydır yoğun bir süreçten geçtik. Yani bütün emeklerimin karşılığını aldığımı düşünüyorum. Çok mutluyum. Hocalarıma da çok teşekkür ediyorum bu konuda. Yani parkur farklı olsa da başka bir salon olsa da o atmosferi görmek, yaşamak, kazanmak çok güzel bir histi. O yüzden çok mutlu hissediyorum.
Tebrik ederiz seni. Peki son olarak yarışmaya katılacak olan aday arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Ya kesinlikle mental olarak sağlam olmaları lazım. Heyecan yapmamaları lazım. Profesyonel bir şekilde yaparlarsa onların iyi derece geleceğini düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, biz de Melih'e rekoru kırdığından dolayı hediyelerimizi takdim ediyoruz. Melih, bunlar senin, güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Tekrardan tebrik ederiz.
Çok sağ olun.
Evet, yanımızda Sinan var. Sinan, Nişantaşı Üniversitesi Besyo Bölümü öğrencilerinden. Sinan, nasıl gidiyor?
Hocam çok heyecanlıyız. Hatta arkadaşlardan, anne babalarından daha çok heyecanlıyız. Çünkü onların emekleri var burada. Şu anda güzel bir grup burada. Yıllardır emek veren bir grup burada. Hepsinin hakkında hayırlısı olsun.
Yanımızda Nişantaşı Üniversitesi Besyo Bölümü öğretim görevlisi Rahman hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam, parkur kaç aşamadan oluşuyor? Biraz detaylı bir şekilde anlatır mısınız?
Okey, bizim özel yetenek parkurumuz 8 tane istasyondan oluşuyor. 8 istasyon içerisinde jimnastik, voleybol, handbol, basketbol ve futbol olmak üzere temel branşlarımızın beceri skill'lerini, becerilerini ölçüyoruz. Burada dikkat etmeleri gereken husus her branşın gerekliliği olan temel becerileri sahip olması ve bu temel becerileri birlikte komplike bir şekilde yapmalarını istiyoruz. Tabii bu becerileri sergilerken en hızlı şekilde yapmaları önemli olan. Bu süreçte işte branşın gerekliliğinin dışında bir de dayanıklılıkları ve koordinasyonlarının iyi olması gerekiyor. Parkur 8 istasyonu arka arkaya hiçbir hata yapmadan tamamladığı zaman derecelendirmesine göre puan sisteminde okula girme fırsatı buluyor sporcularımız veya öğrencilerimiz. Yani ilkinde 26 yaptım, diğerinde 24 yaptım.
Buraya konuşalım hocam.
Keşke daha önceden isteydim.
Peki bunu içtiniz hocam, şimdi kaç yaparsınız?
19. Topu atarsam 24. Atamayınca da olmuyor yani.
Evet. O zaman hocam buradan insanların parkuru tamamlayamaması size normal geliyor değil mi?
Yani cidden zor bir parkur. Çünkü bir yandan maksimum hızını vermen lazım. Bir yandan koordineli bir şekilde olman lazım. Ve branşın gerekliliği temel becerileri yerine getiriyor olman lazım. Böyle yüksek nabızda da bu karar vermeler zor oluyor. Teknik beceri bozulabiliyor. Ama ne kadar çok çalışırsalar o kadar daha iyi performans sergiliyorlar. Tabii bunun yanında beslenmesi, suplement desteği, toparlanmaya etkisi. Bunların hepsi tabii ki de büyük bir şey. Fanus gibi düşünün. Bu nedenle hem beslenecek hem antrene olacak. Bir yandan da sağlıklı yaşamına devam etmesi gerekiyor.
Furkan Besyo Bölümü Öğrenci Konseyi Başkanı, aynı zamanda okulun da Öğrenci Konseyi Başkanısın. Bugünkü özel yetenek parkurunun da öğrenci sorumlususun. Furkan, nasıl geçiyor parkur? Nasıl yetenekler katıldı? Işık var mı? Gördüğünü bizimle paylaşır mısın?
Öncelikle hoş geldiniz. Gayet güzel gidiyor. Katılım yoğun. Hatta mola vermeden devam ediyoruz. Dereceler ilk güne göre güzel. Daha iyi derecelerin geleceğini de bekliyoruz. Daha sonraki günler daha yoğun olacak. Tüm öğrencilere şimdiden başarılar diliyoruz. Herkesi özel yetenek sınavına bekliyoruz.
Ortalama günlük 300-400 civarı öğrenci alıyorsunuz zannediyorum. Bu öğrencilerin hepsiyle de ilgileniyorsunuz. Şimdiden size kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Siz de bizlerin yanınızda zaten bu anı yaşıyorsunuz. Sizlere de kolay gelsin.
Siz buraya gelirken ya da bu hazırlık sürecinde herhangi bir takviye ürün kullandınız mı? Suplement olsun, yani bu tip sporcu besinlerle alakalı ürünler kullandınız mı?
Ben zaten vücut geliştirmeyle uğraşıyorum biraz. Kullandığım supplementler de var. Hatta Hardline'dan kullandıklarım KGT'sini kullandım. Whey proteinini kullandım. Bir de BCA'sını önceden kullanmıştım. Ya hepsinden memnun kaldım açıkçası. Ya Hardline iyi bence.
Peki parkur öncesi kullanmak istediğin bir şey var mı pre-workout tarzında?
Ya pre-workout şu an yanımda olsaydı kullanırdım açıkçası ama.
O zaman sana güzel bir sürprizim var. Biz aşağıda sizler için pre-workout hazırladık. Parkura başlamadan önce bu pre-workout'u kullanabileceksiniz. Bu da sana sürprizimiz olmuş olsun. Ali, sana söz vermiştik Nox vereceğiz diye. Sözümüzü tuttuk, verdik. Kullandığın ürünü. Üzerinden ne kadar geçti?
Ya yaklaşık bir 20 dakika yarım saat geçti. Hala karıncalanıyorum. Geçmedi. Sınava almıyorlar. Artık sınava alın beni. <laughs> Parkura girmem lazım. Elim ayağım titriyor yani.
Bu elin ayağın titremesi, enerji titremesi. Onu hissediyorsun değil mi?
Heyecan heyecan değil. Direkt pre-workout'tan yani. Direkt Nox'tan.
Öneriyor musun?
Kesinlikle.
Afiyet olsun. Yaren yanımızda. Yaren merhaba, hoş geldin. Parkura hazırlandın. Heyecan var mı?
Heyecan yani çok az ama parkura girince kalmaz eminim yani. Onun haricinde şu an çok az.
Peki iyi hazırlandın mı? Nasıl hissediyorsun?
Valla Nisan'dan beri hazırlanıyoruz. Bakalım hayırlısı.
Eğer rekor gelirse <laughs> çok iyi olur. Öyle yani.
İnşallah rekor gelir. Peki bu hazırlık sürecinde en büyük etken, en büyük destek kaynağınız, motivasyon kaynağınız ne oldu?
Yani şöyle söyleyeyim, ben zaten sporcuyum. Hep hırs, hırs. Geçen sene de hazırlandım ben. Bu sene nasipse gireceğim ama en büyük hırsım yani. Başka bir şey değil.
Yanımızda Canan var. Canan Nişantaşı Besyo bölümünün özel yetenek parkuruna girdi. Kaç saniyede bitirdin parkuru?
33 saniyede bitirdim ama ilk denememdi. Yani daha öncesinde çalışmadığım için.
2 yıldır Hardline sporcususun ve 2 yıldır Hardline ürünleri kullanıyorsun. Bu ürünlerin kullandığın süre zarfında sana katkısı ne oldu?
Gerçekten performans olarak daha iyi bir şekilde, daha verimli bir şekilde antrenman yaptığımı gördüm. Bu süreç boyunca Türkiye şampiyonluğu, Türk Shop'un şampiyonluğu, milli takıma seçildim. Çok iyi uluslararası dereceler elde ettim. Takım olarak performansımız çok iyi. Antrenmanlarda daha verimli bir şekilde çalışıyoruz, daha enerjiyiz. O yüzden çok mutluyum. Hardline ailesine teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok uzun zamandır bekliyorsunuz. Nox 2 ürünü de kullandınız. Ürün nasıl? Etkisi var mı? Çalıştı mı?
Gerçekten var. Ufaktan karıncalanmalar oluştu. İyi bir parkur sergileyeceğime inanıyorum şu anda gerçekten.
Nasıl? Enerjide artış var mı?
Kesinlikle uykusuz geldim. Şu an o yorgunluğu aldı. Ufaktan da bir karıncalanma oldu. Umarım güzel geçer parkur.
Sen etki alabildin mi?
İnanılmaz iyi bir ürün.
İyi, iyi ürün. Peki parkurda geleceğin hedefi nedir? Neyi hedefliyorsun? Kaç saniyede gelirsin?
20'nin altında geleceğimi düşünüyorum.
Umarım 20'nin altında. Sen nasıl verim alabildin mi?
Evet, karıncalanma oldu gerçekten güzel yani enerji artışım var.
İyi, o zaman umarız parkurda da size etkisi olur. Tamam, parkurdan sonra görüşürüz. Kolay gelsin.
Yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Load that.
Yeah. What? Yeah. Yeah. Yeah.
Arkadaşlar Shaker için yanımıza geldi. Biz de challenge yaparsanız ve challenge'ın kazanana Shaker hediye ederiz dedik. Ve challenge yapmak istediler. Şimdi challenge yapacağız. Şınav challenge'ı. Kim daha fazla şınav yaparsa Hardline Nutrition'dan Shaker almaya hak kazanacak arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam, şimdi hazırsanız şınav pozisyonunu alıp başlayabiliriz. Hayır, bir saniye. Nizami aynı anda ikiniz birden, tamam mı? 2, 3, 1. Biraz daha kalk kardeşim böyle, tam kalk ha.
Tamam kalkalım arkadaşlar. Tam kollarımızı dümdüz yapalım. Evet. Tamam kardeşim, bravo. Bravo, bravo, bravo. Tebrik ederiz, gel. Hiç bırakma. Tebrik ederiz kardeşim. Şınav challenge'ımız sonuçlandı. Arkadaşımız kazandı. Ama biz seni de kırmayacağız. Sana da Hardline'dan shaker hediye edeceğiz. Sana da Hardline'dan shaker hediye edeceğiz. Katıldığınız için biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun kardeşim. Mert, shaker verir misin orada iki tane? Arkadaşlar şimdi voleybol challenge yapacağız. Herkes topu birbirine atacak. Topu düşüren çıkacak. En son kalana da Hardline Nutrition'dan shaker ve bileklik hediye edeceğiz. Başlayalım mı hazırsanız? Ahmet'i eleyin kızlar. Ahmet'i eleyin kızlar. Evet ama yukarıdan geldi, yukarıdan. Videoda izleyeceksin. YouTube tamam ama YouTube videosunda izleyeceksin, yukarıdan attın. Videoyu izle, tamam. Evet kızlar, bu iki kişi zor olur ama değil mi biraz?
Evet yani hep şey yaptılar. Top geliyor böyle.
Evet bu bitmeyecek gibi. Evet bravo. İsim? Nazan. Nazan. Evet, voleybol yarışmasını Nazan kazandı. Nazan bizden hem Hardline Shaker'ı hem bileklik kazandı. Nazan, sana aşağıda bu bilekliği de Shaker'da hediye edeceğiz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Yeah. Yeah.
Arkadaşlar, Nişantaşı Üniversitesi Hardline Akademi Atletik Performans Ölçüm Laboratuvarındayız. Kapanışı buradan yapıyoruz. 4 gün boyunca sizler için Nişantaşı Üniversitesi'nin özel yetenek parkurunu kayıt altına aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.